Norveçli bilim insanlarına göre dijital boyama yapanlar vaktinin %90'ını fırça aramakla, %10'unu ise gerçekten boyama yapmak için harcıyorlar. Bu araştırma uydurma olsa da gerçek gibi hissettirmiyor mu? Dijital fırçalar neden çizerlerin bu kadar ilgisini çekiyor? Çünkü güzel çizim yapan birisini gördüğümüz zaman kullandığı araç gereçleri ister istemez merak ediyoruz. Ve bunları kendimiz için istiyoruz. Bu genelde o çizimi yapan çizerin bilgisi, eğitimi değil, kullandığı araç gereçlere kayabiliyor. Çünkü içten içe biliyoruz ki onun aldığı eğitim, onun harcadığı zamanı harcamak istemiyoruz. Kullandığı araç gereçleri kullanırsak belki onun çizimine biraz yakınlaşırız gibi düşünüyoruz ki bu yanlış bir düşünce. Peki fırça bizi daha iyi bir çizer yapabilir mi? Kısa cevap arkadaşlar, hayır yapmaz. Hadi gidiyoruz. Hayır, hayır, video bitmedi. YouTube'da Photoshop'tan nasıl fırça yapılır bununla ilgili birçok video var. O yüzden bu teknik ayrıntılarına çok girmeyeceğim. Videom içerisinde bol bol oklarla, kırmızı yuvarlaklarla sizlere nereye tıkladığımı, hangi ayardan bahsettiğimi göstermeye çalışacağım. Yine de kafanıza takılan bir şey olursa yorumlara da yazın. Örneğin elimde bir ağaç fırçası var bakın. Bu ağaç fırçasını bastığım zaman ortaya bir ağaç çıkarıyor. Fakat bu fırçayı çizimlerimde kullanabilmem için perspektifini de kontrol etmem lazım. Tamam, belki yakındaki ağacı büyük yaptım. Sonra biraz daha gerideki ağaçları daha küçük yaptım ve bir perspektif elde edebiliyorum. Fakat yine de çok iki boyutlu duruyor. Bir nevi patates baskısı yapıyorsunuz. Fırçaların gerçekten çizimlerimize yardımcı olacağı yerler de var. Bu videoda da size bu başlıkları hem göstereceğim hem de o başlıklarla ilgili fırçalar yapacağız. Öncelikle fırçalar ikiye ayrılır arkadaşlar. Birisi sert kenarlı, diğeri yumuşak kenarlı. Peki temel konumuz bunlar ama biz hangi fırçaları yapacağız? Hazır fırçaların çizerin işine yaradığı bazı konular var. Konsept tasarımla uğraşanların biraz daha işine yarayabiliyor bu fırçalar ve özellikle çevre dizaynı ile uğraşıyorsanız. Tabii bu sizin kendi çalıştığınız alana fırçaları nasıl uyguladığınızla alakalı. Bu yüzden hiç bilmediğimiz çok daha efektif yolları da olabilir tabii ki. Bence en mantıklı konulardan bir tanesi arkadaşlar ot, çimen. Bir diğeri ağaçlar, yağmur, kuşlar, bulutlar, parçacıklar ve ipler ya da zincirler. Perspektifi çok fazla değişmeyen ya da değişse bile hep aynı gözüken cisimlerle alakalı bu durum. Çimenler çok ince olduğu için genellikle her açıdan aynı gözüken şeyler. Sadece yönü değişebiliyor. Bir diğer gerekliliği süreklilik. Çizimlerimizde sürekli kullandığımız objeler varsa o objeleri bu tarz hazır fırçalara dönüştürmek yine mantıklı olabilir. Oluşturmaya başlayalım. İlk konumuz otlar. Bunun için hemen yeni bir dosya açıyorum arkadaşlar. Bu dosyayı 400'e 400 ayarlıyorum. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz ama biraz büyük tutmakta fayda var. Çünkü fırçanın çözünürlüğü değişebiliyor bu şekilde.
Ben çimen yapmak istiyorum. O yüzden bu şekilde bir çimen çizdim mesela. Ne tarz bir ot çizmek istiyorsanız öyle çizebilirsiniz. Buradan Edit kısmına basıyorum ve Define Brush Preset diyorum. Türkçe kullanıyor olabilirsiniz ama yeri değişmiyor bildiğim kadarıyla. Ve buraya ot yazıyorum. Tekrar sayfaya dönelim. Bakın şu an ot şeklinde bir fırça oluşturduk. Kalemle kullandığım zaman çok efektif değil bakın. Tek tek tıkladığımız zaman belki bu şekilde kullanılabilir ama yine de çok efektif değil. Buradaki ayarlar bizim fırçamızı şekillendirmemize yardımcı olacak. Böyle ard arda çizmeyi istemiyorum. Bu arayı biraz açmak istiyorum. O yüzden şu seçeneği arttırmam gerekiyor. Bakın bunu arttırırsam daha aralıklı oldu. Diğer seçeneğe geliyorum. Burada boyutla alakalı bir değişiklik istiyorum bakın. Her çizdiğimde değişik boyut yapsın istiyorum. Bir küçük yapıyor, bir büyük yapıyor, gördünüz mü? Burada size çok önemli bir uyarı yapmam lazım. Bir fırçayı seçtiniz ve ayarlarına girdiniz. Ayarlarını değiştiriyorsunuz. Eğer bu fırçayı kaydetmeden başka bir fırçaya basarsanız bütün yaptığınız özellikler gider. Bu fırçanın ayarları bitene kadar fırça değiştirmemeye dikkat edin. Bir tane sayısını arttırıp biraz aralarını da açıyorum. Biraz daha güzel ama daha sıkı olsun istiyorum. Daha da sıklaştırdım. Tamam. Bu haliyle hoşuma gitti. Hemen kaydediyorum fırçayı. Köşedeki seçeneğe basıyorum. New Brush Preset ve alt tire 1 yapalım. Artık aşağıda ot 1 adında bir fırçam oluştu ve ön izlemesini de görüyorsunuz. Bu ilk yaptığımız, bu da ayarlarıyla oynadıktan sonra yaptığımız. Şimdi bunu nasıl örneklendirebiliriz? Bunu göstereyim. Şu canlı yayınlarda yaptığım çizimlerden bir tanesini alayım mesela. Şunu. Bu çizimleri canlı yayında yapıyorum arkadaşlar. Haftada genelde 2 gün canlı yayınımız oluyor. Hafta sonlarına denk geliyor. Cuma, cumartesi, cuma, pazar, cumartesi, pazar gibi değişebiliyor. O yayınları da takip edip bu çizimleri nasıl yaptığımı da görebilirsiniz. Şimdi ben bu çizimde ön planda bazı otlar olmasını istiyorum. O yüzden o layer'a gideceğim. Az önce yaptığım ot brush'ımı alıyorum. Buradaki rengi seçiyorum bakın. Şu köşeye bazı otlar ekliyorum. Şimdi açısını biraz değiştirelim ve şu tarafa da ekleyelim. Şu bir arkadaki tonu seçip orada biraz daha ufak otlar da oluşturabilirim. Bu yaptığım çizimde önemli olan tabii ki ortadaki karakterler. O yüzden dikkat oraya çekiliyor ama yine de bu ikinci planda kalan ayrıntıları vermek için kullanabilirsiniz bu fırçaları. Bu çizim burada kalsın. Bunu diğer yaptığımız fırçalarla da biraz örnekleyeceğim. Peki otu yaptık. Sırada çimen var. Yine buraya geliyorum. Bunun için sadece bir ot değil de şöyle birkaç dal yapalım. Fırçaya çeviriyorum. Buna da çimen diyeceğim. Evet, çimen fırçam oluşmuş oldu şu an. Yine ayarlara giriyoruz. Arasını biraz açmak istiyorum. Yine boyut verelim. Değişik boyutlarda yapsın. Aynı şekilde biraz sayısını arttırıp sağa sola yapmasını sağlıyorum. Bu sefer aralığı biraz daha kapatacağım. Yeşil rengi seçiyorum. Otlarımız yeşil olacak. Şurada görmüş olduğunuz açık yeşil, koyu yeşil, işte bu varyasyonları yapmamızı sağlayan seçenek bu. Satürasyonu arttırıp azaltarak bu varyasyonları arttırabilirim.
Bence bu haliyle gayet güzel oldu. Yine aynı çizimde kullanabilirim. Belki şuralara otlar ekleyebilirim. Yani bu çok güzel bir görüntü oluşturmuyor tabii ki ama bunu kullanım alanlarına göre daha güzel gösterebilirsiniz. Mesela çok fazla çimen yapmanız gereken bir yer vardır. Oraya öncelikle bu fırçayı yapıp sonra dokunuşlar yapabilirsiniz. Belki o şekilde kullanabilirsiniz. Evet, otları bitirdik. Ağaçlar yine aynı şekilde ağaç şekli çizdiğiniz zaman fırçanız da ağaç şeklinde oluyor. Ama yağmuru anlatmak istiyorum özellikle. Düz çizgiler çiziyorum. Fırçaya çeviriyorum. Buna da yağmur diyelim. Fırçamız oluştu. Yine ayarlara gidiyorum. Aralıklarını biraz düzenleyelim. Yağmurda en önemli kısım bu seçenek. Buradan sayıyı biraz arttırıp aralarını da açtığınız zaman gördüğünüz gibi birden fazla anında yağmur damlası oluşturuyor. Her bastığımda farklı boyutlar oluşturmasını istiyordum. Bunun aynısını ton içinde yapabiliyoruz. Transfer seçeneğinde bazı tonlar daha soluk, bazıları daha yüksek oluyor. Bu da bence yağmur fırçası için önemli. Buradaki çizime yağmur eklemeyi istediğimi düşünelim. Şöyle sınırımızı belirleyelim. Sahnemiz koyu bir tonda olduğu için yağmur biraz daha açık tonda olsun. Gördüğünüz gibi sahneye hemen bir yağmur ekledim. Tabi bitmedi. Filtre kısmından biraz da motion blur ekleyelim. Bunun yönünü tabii ki yağmurun yönünü ayarlıyorum. Ve bakın yağmurun hızını da bu şekilde ayarlayabilirim. Eğer motion blur'u arttırırsam çok hızlı yağmur yağıyormuş hissi, azaltırsam biraz daha yavaş bir yağmur yağıyormuş hissi oluşuyor. Bence şu şekilde güzel. Bundan sonra belki ufak ayrıntılar da koyabilirsiniz. İşte yağmur yağdığı zaman adamın kafasından geri sekiyormuş gibi mesela. Bu şekilde kullanırsa biraz daha efektif olabiliyor. O yüzden yağmur fırçasını da göstermek istedim. Kuşları da göstermek istiyorum. Tabii ki bu fırçaları oluşturmak için fotoğraflar da kullanabilirsiniz. Kuş fırçası için öyle yapacağım mesela. Bakın uçan kuşların olduğu bazı fotoğraflar var. Bir tanesini seçelim. Arka planın olmaması önemli. Burada siyah olan her şeyi fırçaya çevirecek. O yüzden önemli bu. Eğer böyle bir arka plan olsaydı, gördünüz mü? O çizgileri de fırça haline çevirdi. Bunu istemiyoruz. O yüzden arka planları silip o şekilde fırça oluşturmamız daha güzel olacak. Ve fırçamız hazır bakın. Zaten kuş sürüsü halinde bir fırça olduğu için bunu bu haliyle de kullanabiliriz bence. Diyelim ki ormanın arka tarafında uçan bazı kuşlar olmasını istiyorum. İşte bu fırçaların efektif olmaya başladığı kısımlar burası. Yani uzakta gözüken şeyler. Bir konsept tasarım yaptığınızı düşünelim. Çok hızlı bir şekilde kuş yapmanız gerekiyor. İşte o zaman belki bunları kullanabilirsiniz. Tek tek çizmeye uğraşmadım. Bu fırçayı kullanarak bakın sahneme kuşlar ekledim. Bu videoda göstermek istediğim şeylerden birisi de parçacıklar. Çünkü
貴様の拳などかほどにも効かんわい。
お前はもう死んでいる。
何？
İlla ki her fırçayı kendiniz çizmeniz gerekmez. Hazır da indirebilirsiniz elbette. Fakat nasıl hazırlandığı ve özelliklerinin ne işe yaradığını öğrenirseniz hazır bir fırçayı indirdikten sonra da özellikleriyle oynayabilirsiniz. Ve kendi zevkinize göre ayarlarsınız. Bu fırçayı aldığım kişi böyle bir iz yapmış. Belki siz böyle bir şey istemiyor olabilirsiniz. Ben belki burada da nokta olsun istiyorum. Burada böyle bir şey olsun istiyorum. Kendim değiştirebilirim. Kenarı daha yumuşak bir tanecik yapmak istiyorum. Onu da yapabilirim. Tamamen size kalmış. O da toz diyelim mesela. Bunu oluşturduktan sonrası artık ayarlarla oynamaya bakıyor. Bunu arttıracağım. Boyutu ayarlıyorum. Hatta açısını da bakın her bastığımda açı da değiştirsin. Evet, kendi toz fırçamı elde etmiş oldum. Yine sahnemizi açalım. Mesela ateşin üstüne bazı tanecikler koymak istiyorum. Öncelikle brush'ımızı kaydedelim. Toz 1, sanki ateşin içindeki tahtalar çatırdıyormuş gibi bir his verdik mesela. Bir tane de size kazara yaptığım bir fırçayı göstermek istiyorum. Bunu ben de şans eseri aslında ayarlarla oynarken buldum. Merak edenler için yine söyleyeyim. Şurada size jitter kısmı var. Orada kontrol kısmını fade'e ayarlarsanız hepsi aynı yerde birleşiyor. Sonra normal fonksiyonunu gerçekleştirmeye başlıyor. O da böyle bir efekt yapıyor. Hızlı bir şekilde ip yaparım ve ucuna saçaklar eklerim mesela. Bu tarz şeyler de çıkabiliyor. O yüzden diyorum incelemeniz ve kendi fırçalarını kendinizin oluşturması çok önemli. Elimde hazır fırça paketleri de var tabii ki. Bunları da isteyenlere verebilirim. Bunun için Discord kanalımıza katılıp bana mesaj yazmanız yeterli. Siz de birçok fırça paketi bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunu öğrenmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Ve kendinize özel fırçalar oluşturmaya başlamak da sizin için iyi olacaktır. Bu fırçaların ilk bölümüydü. Diğer bölümde biraz daha sürekli kullandığımız fırçaları, böyle baskı şeklinde değil de geleneksel fırçalara benzeyen, boyama yaparken bizi daha rahatlatacak ve boyamayı daha keyifli hale getirecek fırçaları nasıl yaparız, kendimize göre nasıl özelleştiririz, bunları anlatmış olacağım. O videoyu da kaçırmamak için arkadaşlar abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Discord kanalımızın linki de aşağıda. Peki bu videolara daha erken ulaşma imkanınızın olduğunu biliyor muydunuz? Patreon arkadaşlar beni desteklemenin en iyi yolu. Ayrıca bu videoları ilk Patreon'a attığım için oradaki insanlar çok daha çabuk erişebiliyor videolarıma. Üye olmak bedava. Sadece içeriklerin hepsini göremeyebilirsiniz. Siz hangi brushları kullanıyorsunuz? Hazır mı kullanıyorsunuz? Kendiniz yapıyor musunuz? Bunları da benimle paylaşabilirsiniz. Yorumlara bekliyorum. Ama şunu unutmayın. Brushlar sizi iyi bir çizer yapmaz. Boyamanızın gelişmesi için fırçalar yeterli değil. Çizimde iyi olmak için çizimin temellerini öğrenmeniz gerekiyor. Görüşürüz. Ha.